Zaten hedef olarak koyarak yapıyor.
Hocam, hocam devam edecek ama sadece ön açsın diye söylüyorum. Köleliği kaldırdığın zaman boşta kalan köleleri ne yapacaksın?
Amerika'da olduğu gibi.
Şimdi İngiltere'de kölelik kaldırıldığı zaman kölelere şuralarına aylaktır diye damga bastılar ki şehirlere dağıldığında bu insanlara karşı dikkatli olun. Çünkü bunların ne yiyecek ekmeği var, ne gidecek evi var. Çalabilir, öldürebilir. Aylaklar yasası çıkarıldı. Şimdi siz köleyi, köleliği kaldırdım dediğinizde düşünün. Ne yapacaksınız? Adamın gidecek bir evi vardı. Yok. Ne yapacak bu adam? Dolayısıyla bu toplumsal bir ıslah projesi olarak düşünüldü ve süreç içerisinde hocamın anlatacağı şeydir yani.
Süreç içerisinde yapıldı.
O on madde hocam herhalde onlar açıklayacak zaten.
Yani o on maddeyi, yani bunun bilmiyorum sorunun e, hedefinde bu var mı ama bunun
Hocam yoktu ama demek ki bunun açıklanması gerekiyormuş.
yani bu tartışıldığında iş buraya geliyor. Yani biz insanı e, hürriyetine kavuşturan bir dini öğretiden söz ediyoruz. Bir taraftan işte Allah'a kullukla insana kulluk nasıl yan yana geliyor? Bir taraftan da o toplumda yaşayan insanların köleleri var, cariyeleri var ve bu bir anda bitmiyor. Yani değil mi? Bunun bir konuşulması lazım. Yani niye bitmedi? Ne oldu? Bu nasıl, bu kitap o işe nasıl baktı diye. Cidden hani bir, biraz da iddialıyım o konuda. Kur'an-ı Kerim'in kölelik ve cariyeliği bitirmek için on tane esas belirlediğini böyle göğsümü gere gere savunurum. O günün kölelik ve cariyelikle alakalı en önemli besleni, beslendiği nokta işte savaşlardı yani. Sava- bazen o dönemde insanlar köle ve cariye almak için savaşırlardı. Çünkü kölelik ve cariyelik kurumu bir ekonomik serveti de e, içeriyordu. Yani onu ganimet gibi gördükleri için kadınlara cariye, erkeklere köle muamelesi yapıp alıp satıyorlardı. Enfal suresinin altmış yedinci ayeti bunu kaldırmıştır, yasaklamıştır. Ma kâne li nebiyyin en yekûne lehu esra hatta yushine fil ard. Yeryüzünde tam hakim oluncaya kadar hiçbir nebi asla ve asla esir alamaz diyor. Bitti. Bu en en kıymetli, yani en iyi beslendiği yeri kurutmayı hedefliyor bu. Hedefliyor da daha sonra Müslümanlar bu ayete çok uygun davranmadılar. Üzgünüm. Ama faturayı İslam'a kesmemek kaydıyla yapanlar bence hata yaptılar. Ama o hatanın muhatabı Kur'an değil. Onu yapanlardır. Bir bu. İki, savaş esnasında esirler, savaş meydanında esirler oluyor meydanda. Onlarla alakalı da Muhammed Suresi dördüncü ayet e, prensip getiriyor. Diyor ki Yüce Allah, Feyzâ lekeytumüllezîne keferû fedarbe rikâb. Savaş esnasında kafirlerle karşılaştığınız zaman boyunlarını vurun.
Savaşta ne yapacaksın yani? Hatta izâ eskantumuhum, onları sindirdiğiniz zaman feşuddül vesâke, sıkıca bağlarını şekillendirin, bağlayın, yani etkisiz hale getirin. Ama fe imma mennen ba'du ve imma fidaen. Yani ya bir e, şey iyilik olarak bedelsiz salıverin ya da fidye karşılığı.
Salıverin, bir de yaparsın.
Ama köle ve cariye olarak bulundurun demiyor. Ya bedelsiz bırakılacaklar, etkisiz hale silahlardan arındırılıp, hani gücünden e, arındırılıp e, yahut da bir fidye karşılığı ne olur? İşte Bedir'de uygulandığı gibi okuma yazma bilen biri on tane Müslümana okuma yazma öğretmesi kaydıyla e, işte serbest bırakılır.
Ya da sizin taraftan birileri de karşı tarafa esir düşmüş olabilir.
Verilebilir. Tabii değişimi yapılabilir ama bu tarafta esirin evet.
Takas yapılabilir yani.
barındırılmaması lazım geldiğini söylüyor. Bu iki. Ee, yani yani on tanesi vakit alacaktır ama en kıymetlilerini söylemek istiyorum. Üçüncüsü Nur suresinin otuz üçüncü ayetinde Allahu Teala otuz ikinci ayette önce diyor ki ve enkihul eyama minkum ve salihine min ibadikum ve imaikum. Kölelerden ve cariyelerden durumu müsait olanlarla nikahlanın. Onları nikahlayın. Yani onlar evlendiği zaman köle de cariye de evlendiğini evlenmek ondan kurtulmak demektir. Yani evet. Evlenince kurtuluyor yani. Evet.
Ümmül Veled oluyor.
Evet. Çocuk doğuruyor, bitti yani, hür oluyor yani. Bu üçüncü çok önemli bir kalem yani. Dördüncüsü diyor ki mükatebe diye bir kurum var. O da bir sonraki ayette geçiyor. otuz üçüncü ayette diyor ki vellezine yebtegûnel kitâbe mimmâ meleket eymanukum fekâtibuhum in alimtum fîhim hayra. Yani durumlarında bir isabet görüyorsanız, uygunluk görüyorsanız onlarla mükatebe yapmak isteyenlerle mükatebe yapın. Yani hürriyet sözleşmesi yapın. Yani o kurtulmak istiyorsa her neyse bedeli onu vermeyi taahhüt ederse siz onunla o anlaşmayı yapın. Dolayısıyla o hürriyetine kavuşsun. Hı hı. O arada bir beşinci unsur olarak diyor ki köle ve cariye sahiplerine siz, ve atuhum min malillahillezi atakum. Allah'ın size verdiği maldan onlara verin. Yani onu destekleyin. Sizin de bağışınız, evet, evet.
Özgürlüğüne kavuşması için.
Daha ne desin? Sonra diyor ki e, mesela
Aslında hocam gerçek köleliği bitirme yolu bu mal aktarma değil mi yani?
tabii
Yoksa yani bitti demek değil mi? Yani fakirliği bitirme yolu oldu. Yani mal aktarınca ancak köleyi kölelikten kurtarır.
yok yok. Biz Kur'an'a yönelik bu eleştiri kanıma dokunuyordu onun için. Yani bu kitabı okuduğun zaman öyle olmadığı görülüyor. Mesela diyor ki zekat verilecekleri sayıyor, sadaka verilecekleri sayıyor. Onlardan bir tanesi köleler.
Mesela infak yapılacak adamları sayıyor. Bakara yüz yetmiş yedide, öbürü Tevbe suresinin altmışıncı ayetinde filan bunları sayıyor. Hatta ceza hukukuyla alakalı zihar yapanların ödemesi gereken ödeneklerden biri köle azadı olarak belirleniyor.
Azadı.
Hataen insan öldürmenin seçeneklerinden biri köle azat, hatta birincisi köle azadı olarak belirleniyor.
Evet.
Yalan yere yemin etmenin kefaret seçeneklerinin birincisi köle azadı olarak belirleniyor. Ve nihayet akabe denen sarp yokuş. Bu yokuşu aşmak isteyenler için Allahu Teala birinci sırada fekkü rakabetin, bir boynu hürriyetine kavuşturmayı merkeze alıyor. Birinci sıraya alıyor. E böyle on tane maddeyi belirlemiş olan e, ilahi metin bunu bu kölelik ve cariyeyle karşı değildir. Bir anda bitmesi mümkün değil ki Şaban Hocam'ın dediği gibi. İki tarafıyla arıza bu. Biri kölelik ve cariyeyle alışmış olan insanın normal hayata e, adapte olması öyle kolay bir şey değil ki. Nasıl yani onu, onu o hayata adapte edebilmek, hadi sen hürriyetine kavuştun demeyle ona iyilik yapmazsınız yani.
Hocam bir tek köleyle alakalı bir durum değil ki. Bir de o köleyi satın almak üzere para vermiş İnsanlar, bu insanların bir ekonomisi var yani.
Onu diyeceğim. İkincisi. Tabii ikincisi de o.
İşini yaptırıyor adama, çalıştırıyor vesaire.
Yani biri bu, köle ve cariye açısından onu böyle alıştığı hayatın dışına itmek ona iyilik değildir ilk etapta. Hazırlamak lazım, süreç olması lazım. İkincisi de onları almak için adam para vermiş. O zamanın işleyişinde bu bir servet olarak görülüyor. Ya adam para vermiş. Diyor ki işte otuz üçüncü ayette Nur suresinde hem siz cömert davranın, onlara destek olun, hem diğer insanların zekat kalemini, sadaka kalemini, infak kalemini, kefaret ödeneklerini, akabe denen o sarp yokuşu aşmanın birinci maddesini bunlara destek vermek diye belirlemiş. Çünkü adam buna bir servet hazı-, e, e, ayırmış. Siz de onu karşılamanız lazım. Öyle olunca Peygamberimiz niye hiç köle ve cariye barındırmamış kendi evinde, ocağında? Niye? Çünkü bunun, bu kitabın demek istediğinin, bu sistemin öyle devam etmemesi lazım geldiğini ben anladım da Hazreti Peygamber bunu anlamamış olabilir mi? Herkesten daha iyi o anladı ve onu hayatında uyguladı. Oraya bakmak lazım. Bu ayetler geldiğinde Peygamberimizin köleleri var mıydı mesela?
Hocam bir de Allah'ın zaten yani köleliği meşru görmesi ya da
Cariyeli var mıydı? Yoktu.